Rüyada eski sevgiliyi görmek ne anlama gelir? Rüyada eski sevgiliyi görmek genellikle geçmiş ilişkiler, çözülmemiş duygular, özlem, pişmanlık veya kişisel gelişim gibi temaları ele alan bir semboldür. Rüyanın anlamı, rüyanın bağlamına, eski sevgilinin davranışlarına ve rüya gören kişinin hislerine bağlı olarak değişebilir. Geçmişteki ilişkiyle ilgili çözülmemiş duygularını, özlemini veya pişmanlıklarını temsil edebilir. Bu rüya, kişinin hala geçmiş ilişkinin etkisinden kurtulamadığını, o kişiyle ilgili duygularını işlemeye çalıştığını veya ilişkinin bitmesiyle ilgili kabullenme sürecinde olduğunu gösterebilir. Aynı zamanda kişinin benzer özelliklere sahip yeni bir ilişki arayışında olduğunu veya geçmişteki hatalarından ders çıkarma ihtiyacını da ifade edebilir. Geçmiş ilişkilerden aldığı dersleri, ruhsal olarak büyüme ve gelişme sürecindeki etkilerini veya kendisiyle olan bağlantısını temsil edebilir. Dini açıdan kişinin geçmiş ilişkilerle ilgili vicdan azabı çektiğini, tövbe etme ihtiyacı hissettiğini veya manevi olarak arınma arayışında olduğunu temsil edebilir. Bilinçaltındaki çözülmemiş duyguları, bağlanma ve ayrılık konusundaki örüntüleri veya geçmiş ilişkilerle ilgili travmaları yansıtabilir. Yeni içerikler için bildirimleri açmayı, beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.